Merhaba arkadaşlar. Ee, yirmi beş otuz dakikalık videolar halinde bazı videoları yayınlayınca konular bölük pörçük devam ediyor gibi oluyor ama e, sanırım e, birbirinin devamı olan e, videolarımı full şeklinde de e, yayınlayacağım. Çünkü konuların bölündüğünü ve bir sonraki videoya başlayan kişinin nereden çıktı burası pat diye girdi falan diye düşünebilir. Ee, ama işte bu kısa kısa videolarda da ister istemez bu şekilde oluyor. Bugün yine ilişkilerin e, sevgi ve ilişkilerde sevgi ve aşk konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son anlattığımız yerlerde ilave edeceğim konuları ayrı ayrı olsun diye biraz gayret gösteriyorum ama yine de birbirine bağlayacak şekilde olması gerekiyor ve sizin de onları seri halde izler iseniz daha akışkan bir bilgi sahibi olacaksınız. <clears throat> En son sistem içinde kalmak ve sistem dışında kalmak ya da sistemin dışına çıkmaktan bahsetmiştik. Çünkü günümüzde gerçek bir aşk yaşayabilmek için insanların bugünkü kapitalist sistemin dışına asgari düzeyde çıkabilmesi ve orada bir duyguyu yaşayabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sistem içerisinde de asgari şekilde yaşanabilir hali işte maddi güvencelerin olması ile bilinçaltının kendini güvende hissetmesiyle başlayabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi olayı biraz daha e, detaylandırma için e, konuyu sağından solundan biraz daha deşelim. Bakalım neler çıkacak onu görelim. Şimdi arkadaşlar günümüzde ister istemez e, mevcut bencil, istemli ve negatif enerji kanallarıyla bağlı kurulmuş ilişkilerden doğan sevgi diyoruz. Hani ona ben sevgi demiyorum da e, tabii ister istemez piyasadaki ilişkilerin birçoğunda insanlara sorduğumuz zaman ben onu sevdim diyor yani. İşte örneklerim hep maço bir delikanlıyı maço bir kız sevmiştir. Sor, sevdim diyor. Aşık oldum diyor. Bir tanesiyle bir sohbet etme imkanım olmuştu.
İşte dedim nasıl oluyor böyle siz dedim fazla böyle şamata gürültü falan oluyor şey. Ya dedi ben kavga etmeden yapamam ki dedi. Dedi kavga etmeden ilişkinin tadı tuzu olur mu dedi. İşte sevgi dilini, sevgiyi o e, sürtüşme enerjisinde, negatif enerjinin ilişki içerisindeki sürtüşme yaratmasını sevgi olarak algılıyor arkadaşlar. Yani bu sistemde başka türlü ilişki kurmanın mümkün olmayışı ile insanlar kurabildikleri ilişki boyutunun negatif kanaldan olduğunu farkında olmadan kurdukları ilişkileri sevgi ilişkisi olarak algılıyorlar. Halbuki bu negatif enerjinin karşılıklı birbirini yakınlaştırıp çatıştırmayla bir uzlaşıya doğru gitmesi için iki insanı bir araya getiren negatif enerjinin çekimidir. Negatif enerji halindeyken sevgi gerçekten olabilir mi? Bir sorun kendinize. Sevginin kendisinin pozitif bir enerji kanalı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Peki bu bahsettiğim örnekteki arkadaşlar tarzında kaç kişi var toplumda? Milyonlar var. Milyonlar var. Hem de kuşaklar boyu devam eden. Şimdi şöyle düşünün. Çocuklarını hiç sevmeyen anne babalar var. Babalar bilakis çocuklarını kucaklarına bile almazmış geçmişte. O bir zayıflıkmış falanmış, feşmanmış. Çocuk dediğin şeyi kadın büyütürmüş falan feşman. Böyle bir toplum geleneğinden geliyoruz. Böyle bir toplumdan gelirken biz neyi getiriyoruz? Genetiğimizde ne miras geliyor bize? Karmamızda ne var bizim? Sevgisizlik ve çocuk ruhuyla, çocuk bedeniyle o görmediği, almadığı sevginin içimizde büyüyen eksikliğiyle neler yaşıyoruz? Tamam, bu çağa geldiğimizde biraz bir şeylerin farkındayız artık. Günümüzün anne babaları biraz o şekilde değil. Fakat günümüzde de kurulan ilişkilerin e, kuruluş biçiminde ve başlangıcında sevginin az ya da hiç olmaması gibi durumlar ve bu yine evlilik durumunda genetik çocuklara aktarılan o genetik kodlarda o sevgisizliğin enerjisi, yani doğan çocuğun sevgiye yatkınlığı ya da değilliğini belirleyen bir önemi var. Bir de aile içerisindeki yetişme şeklinden kaynaklı olaraktan bu birey, yetişen birey sevgiyle olan bağını ona göre inşa etmiş oluyor.
Yetişkin olduğu zaman zaten toplumda e, bu sistemde maddi bir e, bakış açısıyla hayatı e, işleyen, yaşayan birey olarak e, maddi menfaatlerini öne çıkartan bir insan olarak sevgiye çoğu zaman yer veremiyor. Sevgi duymaya çalışsa da ister istemez orada çıkarlar öne geldiği yerlerde hani gönül bir hesaba düşer diye bir eski ataların şiirlerinde, sözlerinde, şarkılarda, türkülerde geçer. Bir hesaba düşüyor insan. Bu çağın insanı gönül ilişkisi kuracakken önce bir hesaba düşüyor. Bu hesap onu sevgiden koparan bir e, ne diyelim ona, bir kılıç gibi kesiyor oradaki enerji bağını. Neden? Mantığına çıkıyor, düşüncelerle hesaba duruyor. Hesaba durduğu yerde sevgi hala vardır belki bazı durumlarda. Fakat genel olarak baktığımız zaman bir hesaba duruyor ise gönül, zihin yani, orada sevgi eksiktir. Şimdi bu şekilde yetişen nesiller hem karmadan hem günümüzde geldiğinde ve sonrasını öndelemek ister isek, ben kendimden bir deneyim sunmak istiyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuzdur mutlaka da ben yine de bir göstereyim. Bu kitabımı ben yazdığım dönemlerden sonra eril ve dişi enerjinin Orta Doğu ve bizim ülkelerimizdeki e, durumunu uzun uzun düşündüm. Hatta onunla da ilgili bir ileri çalışma dosyam var kitap olarak ama şimdilik o biraz uyuyor, ham beklemekte. O zaman şunu görmüştüm. Bu coğrafyada kaçmak gerekiyordu. Gerekçesi ise genetik olaraktan taşıdığımız enerjiyle e, ve önümüzdeki bu sistemle beraber yetişen bireylerin bencilliğinde ileride yaşayacağımız sıkıntıların boyutunu görmüştüm. Sıkıntılar hani sokaklarda, trafikte bile yol vermeden işte ben geçeceğim, işte sırada banka kuyruklarda, başka kuyruklarda o tarz tamam var bunlar da o kadar değil benim söylediklerim. Daha fazla. Hani bu belki de günümüzde bu pandemiyle beraber, şeyle beraber bu duygular biraz daha ortaya çıkıyor yavaş yavaş, yokluk, kıtlık, açlık falanla beraber çok daha öne çıkacak duygular var. Hapsolmuş durumda içeride, beklemekte bunlar. Çatışma enerjileri yaratan enerjiler.
E, duygular, çatışma enerjisini yaratacak duygular içimizde birikmiş durumda. Ben o zaman hani gördüğümü anlatabilmek için belki şöyle bir örnek de vermem gerekiyor. Bundan işte IŞİD'in Suriye'de büyük bir alanı işgal ettiği dönemlerde Türkiye'den de gidenler vardı biliyorsunuz. Konya'dan da bir ailenin çocukları gitmişti. Çocuğu. Bir tane anne çocuğu hakkında söylüyor. Biz diyor mutaassip bir aile aileyiz diyor. Nasıl olur da bizim çocuğumuz oraya gider? Şimdi ben burada bunu birçok insan bu haberi izlemiştir ama şu soruyu, benim sorduğum soruyu sormamıştır. Burada bir yaman çelişki ve paradoks vardı arkadaşlar. Mutaassip bir aile olaraktan o çocuğun nasıl olup da bir işte katıldığını anlayamıyordu o aile. Ama oysa aslında temel olaraktan baktığımız zaman mutaassip bir ailenin dindar bir yetiştirdiği çocuğun yetişme şeklindeki biçimi demek ki oymuş. Yani onu uygun görmüş aslında. Yönelimi o şekildeymiş. Dolayısıyla mutaassip ailelerin hem kendi yaşayış, inanış biçimlerindeki e, sorgulanması gereken yerler var. Hem de e, o öyle yetiştirilirse çocukların ne olabileceğinin görülmesi gereken bir yer. Bu örneği neden verdim? Ben hani kendi kitabımı yazdığım zamanki yaşadığım duygular, örnekler anlamında söylüyorum. Ben çok daha fazlasını bekliyorum bu coğrafyada maalesef. Maalesef diyorum. Çünkü bu önü alınmaz, kaçınılmaz, kurtululmaz mecburiyeti olan bir biçim. Bu bizim genetiğimizde vakti geldiğinde, şartları olgunlaştığında açılacak enerji biçimleri arkadaşlar. Bu, bu enerji kodları bilinçaltından yaşama aktığı zaman yaşamın içerisinde yaratacağı çelişkilerle çözümlenmesi gereken o enerjilerin çatışması bize çok acılar yaşatacak. Bunun bir başka ayağı da şöyleydi arkadaşlar. Benim aktarabileceğim şekliyle şu diyebilirim. E, eril ve dişil enerjiyi e, bu kitapta incelemiştim. O zaman şunu gördüm. E, dişil enerjinin önemi vardı. Birincil önemi vardı yaratım açısından. Peki bu durumda dişil enerjinin temsili kim? Kadın.
Bu coğrafyada kadının rolü, kadının yeri anlamında olaya bakar isek, bu coğrafyada kadın ikincil, değersiz, aşağılık bir yaratık gibi algılandığı için, bu coğrafyadan kastım Suudi Arabistan'da dahil İran Havzası, Tunus'a kadar şöyle bu coğrafyadan kastım bu şekilde, yani biraz da Müslüman coğrafyası olarak bakacağız. Ee, kadına verilen toplumdaki kadının yeri ve kadının kendini toplum içerisinde algılayışına bakalım şimdi. Kadının değersizliği beraberinde onunla cinsel ilişki kuracak erkeğin cinsel ilişki kurarken ki bütün duygu sistemlerini bir arada düşünün olayı. Hem kadınınkini hem erkeğinkini. Ve o anda o cinsel ilişkiden doğacak, kodlanan bir zigot oluşumuyla doğ, anne karnında büyüyen bir çocuğu anne karnındayken bile o ortamlardaki aldığı enerji sistemleriyle beraber doğumuna kadar getirelim şimdi. Şimdi arkadaşlar, annenin yani kadının değersiz olduğu toplumlarda doğan çocuklar zemin olarak doğuştan bir değersizlik algısıyla büyümüş oluyorlar. Hem genetik yatkınlık olarak hem de annenin çocuğu büyütme safhasında babayla olan ilişkileri açısından da bakarsak orada bir değersizlik algısı devam ediyor. Toplumumuzun kültür olarak yaklaşımında da şu var bizde. Sen çocuksun, bilmez, karışma gibi bu sınırlama tarzı olaylar da çocuğun bu getirdiği e, genetik olarak ve doğumdan getirdiği engellerini aşmasının önü kesilmiş oluyor. Burası önemli. Yani zaten doğumdan getirdiği zaaflar, zayıflıklar, çocuğun aktif enerjisiyle çocuk belki bunu aşma gayretinde oluyor. Oyunla, şeyle, başka etkileşimlerle, arkadaşlarıyla, çevresel etkileşimlerle biraz da kısmi de olsa çocuk dönemindeki çocukluktan hem çevresel birazcık sevgi alışıyla falan biraz da kendi e, çocuksal ruhun sabiliğiyle beraber bunu aşabilecek bir e, faaliyetler yapmaya çalışırken tam orada ne yapıyoruz? Hayır sen dur, yapma, etme, tutma, sen bilmezsin, sen şöyle, sen böyle sınırlamalar ile biz ona bir biçim veriyoruz. Verdiğimiz biçim başarısızlıkla beraber onursuzluk gibi bir sürü negatif kalıpları da çaktığımız zaman al sana bir birey.
Tabii bu kadar da hafif değil aslında benim anlatmaya çalıştığım. Benim anlatmaya çalıştığım buradaki dişil enerjinin bütün o toplumsal saygınlığını almaması, saygınlık görmemesinden dolayı içinde yaşadığı o duygu sistemlerinin çocuğa aktarmasıyla beraber orada çocukların bilinçaltında hazırda bir negatif kalıplar oluşuyor. Bunlar hırçınlık gibi, böyle kırıp dağıtmak gibi, parçalamak gibi. Bunu daha mikro düzeyde enerjinin kendi eril ve dişil enerjinin orada bir canlıyı harmanlayıp yaratırken ki karılış biçiminin detaylarına inebilirsek şunu görüyoruz. Oradaki çatışma enerjisinin e, hayatın içerisinde uzunca bir ömrü boyunca, çocukların ömrü boyunca toplumdan da beslenerekten kendini büyütüp daha büyük bir negatif kalıplara dönüştürüyor. Bunlar e, bilinç altında hem bireylerin, anne babaların bilinçaltı, hem çocukların bilinçaltı, hem dedelerin, ebelerin bilinçaltı olmak üzere toplumsal arenadaki bilinçaltında acayip bir negatif enerji alanı yaratıyor. Bu toplum açısından birçok şeyi yok edebilecek, yarattığımız uygarlığı yıkabilecek kadar da kötü arkadaşlar. Bunu bir gün ileride anlayacaksınız belki. Bugün anlayamasanız da bugünkü dozu, bugünkü ortaya çıkan hali, işaretleri çok öyle belirgin olmasa da bir gün bunları daha detaylı anlayacağız. Acılarını yaşayarak, deneyimleyerek anlayacağız. Bunu ben yıllar öncesinden beri gözlemlediğim bir şey, derinliğini de bu kitabı yazarken yakaladığım, kavradığım bir şey. Bunu işte Irak'ın dağılma süreçleri, ilk savaş ve Suriye'nin süreçlerinde hep böyle içimden geçirdiğim ve anlamaya çalıştığım bir şeydi. Yani bu coğrafyaların veya işte Beyrut, Lübnan gibi o bölgelerde sürekli bu İsrail'le olan süreçler de dahil olmak üzere İran, Irak savaşları da var bunun içerisinde tabii ki. Bunların içine baktığım zaman bu coğrafyadaki insanın insana olan sevgisinin eksikliğinin ve beraberinde eril dişil enerji bağlarından kaynaklanan o anlattığım şeklinin yaratımlarının bugüne geliş şekli Bugüne kadar bu coğrafyayı bu hale getirdi. Ya sonrası? İşte sonrası biraz daha kötü arkadaşlar. Tamam, dünyada başka başka oluşumlar da var. Başka başka etkiler de var. İşte koronavirüs gibi dünyayı etkileyen başka faktörler de olacak. İşte bugün gıda ile ilgili bir e, dünya çapında bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Enerjiyle ilgili sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunların insanların bilinçaltını sıkıştırması oluşacak. Bir açlık, bir enerji, bir ısınma, bir barınma, bir ihtiyacını tamamlayamamanın getirdiği sıkışmalarla beraber bilinçaltından bu tür öbür enerji sistemlerin dışarıya yansımasında biz çok ilginç deneyimler yaşayacağız. Tabii kahinsel bir şeyler söylemek istemiyorum. Önümüzdeki e, bu coğrafyada bugüne kadar yaratılanların enerjisi temizlenmek adına bir şeyler yaşanacaktır arkadaşlar. Ve bunlar biraz acı dolu olacak. Tamam, biz farkındalıkla bunların önüne ne kadar geçebiliriz? Evet, burası önemli. En azından şu an itibariyle kendinizi sorgularsanız, kendinizdeki karmaları durdurabilmek, onların hayatınıza etkiyen yönünü e, temizleyebilmek, en azından sizden sonrakilere, başkalarına ve eğer gençseniz çocuklarınız olacaksa bunlara genetik aktarımları durdurabilirseniz, en azından bu gayreti toplum olarak baya baya bir büyük bir farkındalık yaşamalıyız ki yaşanacak acıları biraz azaltabilelim. Tamamen durdurmak mı? Biraz zor gözüküyor arkadaşlar. Neden derseniz genetik kodlardaki enerjilerin temizlenmesi birkaç nesilde kolay olmayan bir şey. Yani bugün tümden sistemsel bir değişim yaratıp toplumsal bilince de gelmiş olaraktan her şeyi yapabiliyor olsak bile tıpkı Atatürk'ün yaptığı gibi birkaç nesil gerekiyor arkadaşlar. O zamana kadar Böyle bir çabayı yolu hemen girsek bile ister istemez elimizdeki mevcut bilinçaltı kalıpları ve D N A kodları bize çok engel olup yine böyle bir mücadeleyi bile sabote edebilecek bir durumu var. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kurulan Cumhuriyet'in bugün geldiği nokta gibi. Bunu da bir örnek olarak alabilirsiniz ki bundan sonrasını öngörebilirsiniz. Bu videoyu da burada kısa keselim. Bunun başka bir detaylarını, daha olumlu, daha başka süreçlerini ben sizinle paylaşacağım. Ve sonra tabii bu videoları yine toplu bir şekilde getirmeye çalışacağım. Yani oturup açtığınız zaman uzun izlemek isteyenler için. Şimdilik böyle kısa kaptı kaçtı derler yani açıyorsun biraz bilgi alıyorsun kaçıyorsun gibi. Öyle uğrayanlara bu tür videolar iyi geliyor. Tabii başından sonuna seyretmek isteyenlere ayrı. Bunun için şimdilik bir kısa bir video olmuş olsun. Yine devamı gelecek arkadaşlar. O halde ne diyorduk? Kısa bir mola. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.